Bir büyütelim biraz. Şu gördüğümüz gebelik kesesi. Görüyor musunuz?
Evet.
Şuradaki şey. Şu.
Tamam.
Şu çocukla ilgili bölüm. Şimdi bakın bakalım. Bakalım bakalım daha doğrusu. Bakın şimdi şurada kalp atışını görüyoruz. Bilmiyorum görüyor musunuz?
Görüyorum.
Ha?
Görüyorum.
Görüyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi dinleyeceğiz. Duyuyor muyuz? Bir dakika. Ben şöyle yapayım en iyisi daha.
Çok şükür hocam.
Çok şükür. Miyomektomiler, değil mi?
Evet.
Histeroskopi.
Neler çekmedik hocam.
Evet. Neyse ki doğal ama doğal döngüde transfer ettik embriyonuzu. Bu da farklı bir yöntem bak. Hayırlısı inşallah. Şu gördüğümüz çocuk bakın şu. Tamam mı? Şimdi bir fotoğraf çekeriz size.